Dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Turmoil serisinin 4. bölümüyle karşınızdayım. Efendim Turmoil biliyorsunuz sevgili dostlar, arazide petrol aradığımız, gitgide kendimizi geliştirdiğimiz ve rakiplerimize meydan okuduğumuz bir yapım. Geçtiğimiz bölümlerde çok çok yüksek miktarlarda kar elde ettik. Gerekli upgrade'leri aldık, kendimizi geliştirdik. Ve bu bölümde sevgili dostlar arazi kapıp yarışmaya başlayacağız. Hiç oraya oturmakla uğraşmıyorum. 48'de 41'in araya ben oturuyorum.
Aa.
Kalk lan. Kalk yerine yat.
Aşkım aşağıya geç. 48'e
Tamam, 48'in altına aynen.
10'a girsin 6000.
4000, 6000, 4000, 6000. Bunlar yürek yemiş ulan, zaten 3-5 kuruşunuz var. Adamı deli etmeyin. 0.72. Taşma olursa %100.
Olmaz.
Taşma olmaz ya. Olsa da ama ne olacak? 0.72'ye sabitleyelim mi peki? 1600 para mı ya?
Para bizi bozdu ya.
Hiç artık şeyle uğraşmıyorum. Wow. Wow.
Aşkım tamam patlat.
Şurada şöyle bir büyük patlatacağım.
500.
400'lük. Direkt löps. Löps. Oha, büyük bir yer bura ha. Aşkım bak ne yapalım biliyor musun? Kredisiz halletmeye çalışalım. Kredi faizine para ödemeyelim sürekli. Hazır 1 dolarken bura. Atların heybelerini de doldur. Şura 1.35. Tam doldururlarsa hiçbir şey olmaz. Şimdi bir tane daha sallarız bebeğim. Şu ortayı patlatacağım. Wow wow wow. Şu birin altına düşecek. Birazdan sattırmayacağım. Yeter. Şu köşeye atmam herhalde. Koy depoyu. Şimdi
500'lük de oraya.
bir tur da buraya sallayacağım. Dostlar bu arada YouTube'dan izleyenler beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yer var aşkım burada. Tam ortasına bir rafineri atarız. Löp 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 emdiririz. Ama bence ne yapalım biliyor musun? Tek sistemden ilerleyelim. Alalım kademe 3'e. Dolduralım depolara. Burayı bitirip bir satalım.
Sağ tarafı sat aşkım.
Öyle diğerlerine geçelim. Şöyle 4 atlı. Dibiniz la. Hem depoya hem diğerine yöneliyorlar ya. 1.33. Upgrade'i de al bakayım hızlı hızlı. Şurası daha pahalı.
Aşkım şimdiden köşklere yollasak mı acaba?
Ama yerini bilmiyoruz ki hayatım. Tamam, buradaki petrolü tükettik. Yavrum burada bir tane daha var. Yokmuş. Uvu. Şimdi şöyle yapacağım. Buradan buraya. Buradan şöyle. Buradan buraya. Buradan böyle. Şuraya atayım mı aşkım bir tane sağ tarafa? Şöyle kocaman.
Aha bu.
Elması bulduk. Agacım gel al bakayım şunu. Şurayı bir açsana. Tamam, orası müsaitmiş. Buradan çık, in aşağı petrolü çekmeye. Elması aldı. Kademe ver bakayım. Böyle daha mı pahalı oldu ki ya?
Bence bu kadar.
Birinin üstündeyken satalım da. Şurayı da bir patlatacağım. Bomboş alan açıyoruz. Bir de kameramın altına da bakayım aşkım. Tamam, yok. Hiçbir şey yok. Bitti. Artık yani elimizde var olan miktarı bildiğimize göre upgrade yapmadan biriktirip 1 doların üstüne satmayı bekleyeceğiz. Hızlıca çekti bitirdi. Minik borular ya. Bunları da bir an evvel tier 3 yapalım da.
Şey çok saçma. Kocaman olan yer hemen bitti.
Kademe 3 ile çektik aşkım ama orayı. Kademe 3 boru yapıp çektik. Evet.
Çekilelim.
Sanırım araziden çekiliyoruz.
Ana.
Bak o küçücük yer mi lan? Bir erken çekilme bonusu geldi. En azından kredi çekmediğimiz için faiz ödemedik ekstradan. 31.000 dolar.
İyi.
31.000 dolar. Şunu da alaydık iyiydi.
Aga be. Üzüldüm.
Tek elması olan benim aşkım. Ricardo iyi para kazanmış. Nereye oturdu o Ricardo iti bilmiyorum da.
Bizden çok mu kazanmış?
Bir de başkanlığa mı olacağız?
Aa. Aşkım işte köyün başkanı olacağız. %2'lik hisse veriyor misal. %2'lik hisseye ne kadar veririz? Kameramdan Ricardo'yu göremiyorsunuz. 34.000 doları var bu arada. Onu da bu haritadan takip edebilirsiniz. %2'ye asla böyle bir para vermem. Misal hisse başı 3000 desem 6000 dolara alırım ama 6000'e iner mi? Burada bana rakip olabilecek bir tek Ricardo'nun parası var ya. 13.000 dolara aldı. Kim aldı lan? Ricardo. İyi, okey. Okey abi, %2 hiçbir şey değil yani. Benim cebimde nakitim var kral. Benim cebimde nakitim var, sen bilirsin. Aşkım biz bu nakite bir şey yapalım mı? Dal sayısı ya.
4.
5 taneye kadar bir yerden boru çekebiliyor. Sanki bizi kurtarır gibi. Atlara bir şey yok. Biz gene eski stil çubuklu yaratıp etrafı geniş mi açsak acaba? Çünkü biz böyle random ata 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 şey olduk.
Aşkım bir de 200'ü sınırı değil ya. 600'e kadar çıkıyoruz, o batırıyor.
Evet. Şey yapıyorum ya. Hızlı bulsunlar. Başka bir şey almıyorum. Yani taşkın ölçere falan gerek yok. Ayarlarız artık durumu. Gidelim bir arazi satın alalım. 41 ile 42'nin arasına oturacak. Ben de 41 ile 44'ün arasını istiyorum. Senin paran kalmadı Ricardo. O, 4000 dolar, 4000 dolar ödetiyorlar.
Aşkım en alta git ya. Boşver.
İyi yediniz birbirinizi ha.
Et iyisin diye.
Ha, iyi millet yesin birbirini. Biz kenara çekileceğiz. Ey hiç anlaşma falan yapmadık biz var ya. Şu iki tanesi bulsun. Geniş açtığım için bulacak zaten. Geniş mi atayım, küçük mü atayım? Güzel. Sana geleceğim, dur. 1 doların üstü ya aşkım. Gene kredi çekmeden oynamacalar.
Ük.
Ulan o para ne? Buradan mı çekeyim, yeni rafineri mi? Bence yeni rafineri ya.
Daha ucuza gelir.
Bak 500 dolara mal oldu. Böyle çeksem 528. Aynı para gibi de. Bir de borusunu upgradeleyeceksin, edeceksin. Tam 1 doların aşağısına düştüğü an satmıyorum. Dibine koyuyorum siloyu, depola.
Aşkım bura bereketli geldi ha. Uzan Reis abonemiz olarak aramıza katılıyor efendim. Teşekkür ediyorum Uzan Reis.
Yok abi.
İkisini ortak bitirelim değil mi? Bir buradan bir buradan. Aşkım yeterince depom olsa boruları kademe 3 yaparım. Burayı ansızın bitirirler hani. Hiçbir şey kalmaz.
Evet, sağ taraf yükseliyor. Sol taraf var.
Sol 0.84'te aşkım. Şurası 1.45'e kadar yükseliyor ya.
İkisi de şakası.
Ama şimdi acil para lazım olacak. Onlar sallamaya devam etsin. Şurası çok iyi artacak bak. Ama yer yok anasını satayım depolayacak yer.
Aşkım satmaya başla bence.
1 doların üstüne çıktığı an başlıyorum yavrum. 6 tane atla. Daha buranın borularını ben kademe üçlemedim. Buranın borularını üçlesem. Hey yavrum hey. Şuraya çaktım bir 300'lük. Kenarından geçeriz ya. Hiç deliciye 750 dolar vermeyelim. Kameramın olduğu yere bir attım. Vay. Yok be aşkım, yukarıda olsa bulurdu ya. Yok be aşkım. Ya şu küçücük yere bu kadar masraf etmek istiyor muyum acaba? Bas şunu kademe 2'ye. Adamın canını sıkma. 1.20 iken falan satalım şunu. Al at upgrade'ini de. Temmuz. Burası arttı. 8 atla. Var mı bir yer bulabilecek? Ey. Petrol bitti. Nereye ötüyorsun? Yap. Bunu dolandırmak çok zaman alır ya. Mecbur deliciyi alıp delip çıkaracağız. Şu boruyu da kademe 3'e çıkar bir an evvel. Burası bana verimli, bereketli gibi geldi de. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık herhalde.
Sağ taraf.
Satacağım aşkım. Gider ayak taşırmayın da. Petrol kalmadı zaten. Hemen defolup gidiyorum. Erken çekilmeyi de alayım.
Süperiz be. Bir elmas kaçmış, o kadar da olur bak. 3000 dolar bonustan geldi. 13.000 dolar harcamışım sadece. 33.000 ve bence yani oldukça iyi iş çıkarmışız. Mekanın kapasitesi belli şimdi. Diğerlerine baksana aşkım. Yani 2 tomar falan para kazanıyor onlar. Şimdi bir hisse açık arttırmasına girelim. %2. Hiçbirinizin parası yok lan dürrükler. İstediğim fiyata alabilirim. Para babası olduk aşkım.
Hiçbirimizin parası.
Hiçbirinin parası yok bebeğim. En baba parası olanın bu gacı 29.000 o da.
Alırsın.
Alsın. %2 hiçbir şey yapmaz ki. %5'lere falan para biriktiririz. Misal Ricardo 13.000'den aldı. Ben bunu 10.000'den kapatsam yeri. 11.000'den aldı. Hiç acelemiz yok bebeğim. Ya bunu alırlar, ne bileyim ötekini alırlar ama %5'lik %10'luk geldiğinde bu adamların cebindeki maksimum para 20.000. Hani 20.000'e gelmeden 21.000'de çat diye basar alırım. Paraları yok, teklif veremezler, %100 bana kalır. O yüzden çok dert etmiyorum. Ne yapabiliriz? Dal sayısı falan arttırılabilir.
Bence depoya bir upgrade yapmalıyız.
Depo upgrade'i bitti bebeğim. Full. Depo full. Ama taşkın ölçer alıp böyle hani her taştığında yüreğimizi ağzımıza getirmeyiz. O olur. Var mı açık arttırma? Antony, yüksek miktarda petrol arazisi mi arıyorsun? Elması ver, ben de sana zengin bir bölge göstereyim. Deneyelim be aşkım.
Vermeyelim elması.
Ama ne yapacağız elması bebeğim? <laughs>
Ver hadi ver.
0.75 1 dolar. Aşkım ne çıkarırsak 1 dolara tak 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 tak.
Üstü olacak, altı olmayacak.
Evet evet evet, 1 doların üstü olacak, altı olmayacak. Arazi açık arttırması. Antony buraya gel diyor. Eşşoğlu eşek, onu ben de tahmin ederdim.
Verdin elması.
Dolandırıldık aşkım. Ya oğlum benimle para yarışına giremezsiniz ya. Her yerde her açıdan zarar ettim bebeğim ya. Her açıdan.
Hı.
Okey, basıp basıp satacağım. Bu kadar. Basıp çektiğimi satacağım. 1 dolar ya. Hani hızlıca bitireceğim aşkım. Şu Geblochino bulmadan onları.
Mis gibi. 1 doların üstüne çıkmasını beklemeyelim bence ya. Lan eşşoğlu eşek oraya zaten çektiydim.
Zaten
Aramaya devam. Oo, 1 doların üstüne de çıktı.
1 doların altına düşmeyeceği için.
1,5 dolar. Aşkım bence zorda olmadıkça 1 dolara vermesek mi? Uvu uvu. Depolama yapalım mı sence? Direkt 1 dolar arada üstüne çıksın altına düşsün diyorsun. Ups pardon. Burayı bir tık daha yükseltip atları upgradeleyip 6 atı buraya doğru görevlendiriyorum. Şu ıslığa gittim. Kesin yukarıda buldu değil mi?
Arada olsun. <laughs>
Böyle bir yerse de şurayı işaret ediyor olabilir.
Aşkım o arada minik bir yer bak. Değilmiş değil mi?
Değil aşkım.
Acı.
Bu oç neyi işaret ediyor? Şu an anasına küfretme hakkımı kendimde haklı buluyorum. Oğlum. Aşkım hayatımızı kaydırdı, fark ettin mi? Ya bu... Aslanım siz benimle şaka mı yapıyorsunuz? Hah şöyle. Burası da büyük bir yer. Burası da büyük bir yer. Ayrı rafineri çekeceğim ona. Şura 1.23 ya. Şu onun bunun çocuğunun bayrak sallayanı nereye ötüyor orada? Ben onu anlamadım ki. Onun bunun çocuğunun bayrak sallayanı ya. La kral siz bizle maytap mı geçiyorsunuz? Aşkım var ya şu scanner'a harcadığım parayı hiçbir şeye harcamadım ha.
Hem elmastan oldu. Gerçekten.
Oğlum önce bir haritaya girseydi. Önce bir alana girseydi. Ha, bu başka bir yere ötüyor bak. Bu dallama başka bir yere ötüyor. Dallama da buraya ötüyor. Zaten bizi bu dallamalar bitirdi biliyor musun? Gene iyi kar edeceğiz de bizi bu dallamalar bitirdi bitirdi.
Anasını sömürdüğümün bebeleri bizi bitirdi ya. Hayır yani çok çok daha yüksek kar elde edebilirdik, anladın mı? Şuralara 300 dolar, 500 dolar anasını satayım yani.
Petrol kalmadı aşkım.
Kalmadı, herif defoldu gitti. Lanet olsun bu, lanet olsun bu sevgim ya.
Bu ne ya?
Bu kadarcıkmış bura. 12.000 harcamışız, 33.000 kar etmişiz. Arazinin geri ödemesi de geldi çok erken çekildiğimiz için de. Yani elmas verdik herife, ben sana petrol yeri söyleyeceğim. Çarpıldık aşkım ya.
Ben sana verme dedim aşkım.
Söz dinlemem lazımdı. Suyu uzatabilir misin? Soğuk su elmasın üstüne.
Neyse en çok para bizde var.
Tabii canım. Millete baksana 3000, 4000, 7000. Bir bokumu alamamışlar da. %1'lik hisse. Elleme yesinler birbirlerini. Aşkım düşün bak, bunu da başka biri alsa %95'lik pay kalıyor. Ve hani düşün misal %1 değil de %6'lık %8'lik bir hisse arttırımı var. En baba parası olanın 25.000. Tutarım 26.000'de pıt basarım satın ala. Bitti. Nakit güçtür. Ama %1'e ne kadar verecekler onu merak ediyorum. Ben ne kadar alırım? 6-7 bine inerse alırım.
Ricardo kafayı yemiş.
Ricardo harbiden kafayı yemiş. Burayı bitirelim mi adam ya? Artık burayı bitiremeyiz. Burayı bitirmek kaç? 1, 2, 3 oyun sürer burayı bitirmek. Yok yere 3 oyuna girmenin lüzumu yok. Ne kadar olmuş video? Bir tur daha yapıştırırız aynen. Hafiften saçların gözüküyor.
Aşkım saçım gözükmüyor ne olacak?
Hayır, saçların gözükemez kadın. Uy. Ya bunlar köstebek upgrade'i. Köstebek upgrade'lerini falan almaya gerek yok. 25.000 dolara dal sayısını 3'e arttıranı alırım. Şimdi arazi açık arttırmasına gireriz. 31 ile 32'nin arası. Yani girilecek en makul yer bura gibi. Geri kalanları bitik. Ölü yatırım. 5000 dolara falan kaldırırlarsa oturmam da 4000 dolara iyi bir yer alalım madem. Bence anlaşma kovalamaya falan da gerek yok. 0.96 4000 dolara. 0.96'yı kabul edelim. Allah ne verdiyse satalım gidelim dostlar. Allah ne verdiyse satalım gidelim. 0.96'yı kabul edelim. Zira anlaşma en iyisi abi. Hangi taraf? Şu taraf daha yakın diye önce buraya atacağım. 250'lik. Abi süpersin. Getirdin. Çektin.
Çektin. Çektin kademe 3'e. 4 atlıyı verdim buraya. Şu taraf 1.5'tan falan alıyor. Uvu. Normalde kredi çekme niyetinde değildim ama şöyle bir upgrade daha. Hoş. Aşkım 0.96'ya sol tarafla anlaştım. Burası 1.5'tan aldığı için buraya satıyorum. Çok geriye kötü araziler kaldı. Hemen çakabildiğime çakıp gideceğim. Şu ne mi sen? Bu ne? Petrol mü bu? Petrol mü bu? Bir yudum petrol bu. Tamam. Sağ tarafla anlaşmayı bağla. 2000 kredi çekmek zorunda kaldım. Az daha taşıyordu çünkü mekan. Bir iki tane daha aratsın. Artık küçük yerler kaldı. O yüzden çok şey yapmıyorum. Şuraya atacağım bir tane büyük. Yapma be oğlum. Şurada olamaz değil mi? Bence bu gene aşağıda bir yerde buldu ya. Artık harita ilerledikçe bulacak. Ha, buldum.
Bak bu şey.
500 dolar. Teşekkür ederim bebeğim. Ama güzel kokuyor biliyor musun?
Dolar.
Elde petrol yok ki. Hadi oğlum. Buldum. Aşkım bunlar daha harita yüklenmeden bulup çıkarıyor. Bunu da kademe 3 yaptım. Bir tane daha aratsın.
Olmaz erken çek.
Hayatım ben buranın bittiğini düşünüyorum. Yani muhtemelen bitti yani bak adam aratıyor, aratıyor, aratıyor. Efendim sevgili Ersal Meral 5. ayında. Selamünaleyküm Samet'im, herkese iyi seyirler, iyi yayınlar Samet'im demiş. Efendim teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dileğiniz için çok çok sağ olun. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Elmas yokmuş, bir şey yokmuş. Bütün haritayı yemişiz. Minik bir faiz ödemişiz. Onun dışında 24.000 cebimize kalmış. Ben size şu kadar diyeyim. Ben 24.000 kazanmışsam diğerleri kuruş kazanmıştır. Birine baksana 600 dolar kazanıp gelmiş. 600 dolar.
Demirlerini yediler orada için.
Evet. %1'lik hisse. Hiç umurum değil. Varsa maça sığan dostlar bakın Ricardo'nun 16.000 doları var. Geri kalanlarını görüyorsunuz zaten. Hani şu 22.000 doları olanın 10.000 doları vermeye gözü yiyorsa sabaha kadar alsın. Daha iki harita daha var. Benim elimde save'lediğim para 6-7 bine düşerse alırım. Hiç 10 binden fiyat miyat vermem. Okey. 8 bin verdi aldı.
Bunlar Ricardo'yla kapışıyor ha.
Abi bunlar Ricardo ile kapışıyor. Ama aşkım dediğim gibi yani %6'lık bir hisse satacak misal herif. Ne kadar parası var? Daisy'nin 20 bini var misal. 21 binde 20.100 dolarda misal. Pat diye vereceğim, bitti. Teklif dahi veremeyecekler ki. Aşkım bu arada Boron'un upgrade'ini de aldım. Dallanıp budaklanma upgrade'ini. Filo büyüklüğünü arttırmaya gerek yok. 15 at bize yetiyor. Sayaç da yetiyor. Ne yapalım? O halde ufaktan bölümün sonuna gelmiş olalım. Açık arttırma teklifini vermeyeceğim de dostlar. Hani burada birkaç tane kısım kaldı. Bu kalan kısımlarda eminim sıkıntılı kısımlar dostlar. Yani içeride çok minimal miktarda petrol olduğuna inanıyorum. Anlaşma yapıp bunları anında satacağım ya da kredi çekmeden bir yerde depolayıp uygun fiyata, böyle yüksek fiyata paslamaya çalışacağım. Buradan sonra muhtemelen şuradaki diğer araziye geçeceğiz. Oradan da karlı araziye doğru gidilecek. Bu bittiğinde oyunun eklenti paketi olan alevli malevli şeyler var böyle. Gaz muhabbeti burada mı devreye giriyordu acaba? Aşkım daha oyunun doğalgaz şeyi var. İşte ne bileyim yer altında sıcak şey ne deniyor? Magma mı deniyor? Bir şey deniyor ya. O sıcak alevlerin arasından böyle boruyu daha dayanıklı yapıp geçirip petrol çekiyorsun falan. Daha birçok olayı var. Biz şimdilik videomuzu burada sonlandıralım dostlar. Kıymetli vaktini ayırıp eşlik eden herkese teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Esenlikle kalın. Bay bay.